Yani.
Diğer telefonu da alalım.
<laughs> Tövbe.
Alo.
Alo, iyi günler.
Hoş geldiniz. Buyurun.
Herkese hayırlı günler diyeyim baştan da.
Çok teşekkürler.
Ben
Merhaba.
Buyurun.
sizi uzun zamandır takip ediyorum, izliyorum programınızı da bir gün benim de bu durumdan dolayı arayacağım hiç aklıma gelmezdi.
Ah canım benim.
Yani
Hayat.
Ben programlarımda hep ne diyorum?
kimsenin güvencesi yok.
Ne diyorum programlarda? Lütfen dinlediğiniz hikayeleri burnunuzu kıvırarak, küçümseyerek, öyle mi böyle mi dinlemeyin.
Evet, kesinlikle yok.
<laughs> Kapımızı neyin çalacağı hiç belli olmaz. Hadi
Hayat.
Aynen öyle, aynen öyle.
anlatın bize. Ne oldu?
Şuradan 10 gün öncesine kadar benim de başıma geleceğini hiç tahmin etmezdim. Ya sıradan şeyler, günümüzün tehlikesi zaten sosyal medya. Sosyal medyadan işte eşimin mesajlarını yakaladım. Ve hiç ummadığım bir insan.
Hı.
Hani 5 vakit namazında ağır abi bir insandır.
Hı.
Arap.
Ağır abi.
Yakaladım. Birkaç gün belli etmedim. Normal davrandım. Artık sonunda patladım tabii. Ondan sonra da adamda hiçbir şey göremedim. Hani pişmanlık, işte bir geri çekileyim, tamam vazgeçeceğim, tamam.
O daha kötü.
Hiçbir şey göremedim.
Tabii tabii. Hı.
Ben sosyal medya hesaplarını kapatmıştım. O tekrar açamayınca bana yaklaştı tabii onları açana kadar.
Hı.
Onları açıp verdim artık ama şu an hala devam ediyor. Bunun farkındayım.
Hı. Hı.
Hani sürekli çevrim içiler falan aktifler. Nasıl davranmam gerektiğini bilemiyorum. Sürekli iğneliyorum, bazen dayanamıyorum. Bazen yani kendimi kontrol edemez hale geldim açıkçası.
İğnelemek işe yaramaz. İğnelemek işe yaramaz. Siz devam etmek istiyor musunuz ilişkiye?
Tabii eşim yani 4 aylık bebeğim var benim. Ben eşimi seviyorum.
Tabii tabii. Allah bağışlasın.
O zaman taktikleri iyi dinleyin.
Allah bağışlasın.
Olur mu? Geçin televizyonun karşısına, açın sesini, taktikleri iyi dinleyin.
Allah bağışlasın. Bakın hayatınızla ilgili kararları vermeniz gereken bir örnek daha. Şimdi bu olay daha yeni başlamış. Diyor ki 10 gündür ben bunun farkındayım. 10 gün öncesinde zaten böyle bir şey yoktu. Eşinizi karşınıza alıp konuşacaksın. Sen niye bunu yapıyorsun? Çünkü erkekler genelde karşı taraftan onaylanma diye bir ihtiyacı vardır erkeğin. Onaylanma eşinden veya kız arkadaşı varsa, işte evli değilse kız arkadaşından erkek onaylanmak ister. Her olayda ya erkek böyle bir, hani diyoruz ya ilkel beyin, karşı tarafın onu onaylaması erkeği kadına yakın tutar. Ya siz bazı hareketlerinizle farkında olmadan onu ittirdiniz, bir şey yaptınız, adama ters geldi. Ya da onda bir davranış sorunu var, başka taraftan ilgi istiyor. Şimdi siz bir yüz yüze görüşmeniz gerekiyor. Diyeceksiniz ki sen bunu niye yapıyorsun? Bak ben ayrılmak istemiyorum ama buna da katlanamam. İşe yaramadı. O zaman onun lafını dinlediği bir akrabasıyla konuşacaksınız. İşte annesi, abisi birisiyle. Ya bak bu adam bunları yapıyor. Bunları yapıyor ve ben böyle bir evliliği götüremem. Yani ikinci bir müdahale. Olmadı bir arkadaşı. İşte akraba olmayan dışarıdan bir abisi, yakını, çocukluk arkadaşı birisinin devreye girmesi lazım. Yani adama iletişimi ya siz kuracaksınız direkt olarak. Bu kesinlikle olmaz. Şimdi terapiste gidin demiyorum. Zaten gitmiyor erkekler biliyorum çoğunlukla. Hani ona ikna edemem diyeceksiniz. Ama o zaman birisinin müdahalesi gerekiyor burada. Kesinlikle. Aslında bunun en sağlıklısı sizi tanımayan bir üçüncü kişidir. Yani yetkili, uzman birisidir. Çünkü akrabalar objektif olamaz bazen. Ama Türkiye'de maalesef bu terapist konusu, psikolog konusu gitmedikleri için maalesef o zaman birisinden yardım almanız lazım. Bir akrabasıyla konuşmanız lazım. Müdahale ettirmesi lazım. Çünkü bu davranışı daha fazla devam edemez. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Burada önemli bir konu var.
İğnelemek hiçbir işe yaramaz. Daha da uzaklaştırır bak. İyice başkalarına doğru gönderir onu. Siz bunu düzgün bir diyalogla çözmeye çalışın. Bir tüyo vereceğim. Düzgün diyalogda güzel başlayın diyaloğa. Yani ne demek biliyor musun? Erkekleri tuzağa düşüren bir konu vardır şu. Hayatım bak ben seni hala seviyorum ve senden ayrılmak değil benim derdim. Bir sorunumuz var, bunu çözelim. Bak olumlu başlarsanız erkek sizi daha dikkatli dinler. Direkt olumsuz Allah belanı versin sen bunu yapıyorsun dersen dinlemez zaten ve kavga başlar, tartışma başlar. Bu genelde erkeklerin daha dikkatli, kulaklarını açan bir taktiktir. Dediğiniz zaman bak senin çok güzel yaptığın şeyler var, ben seni hala seviyorum, beni mutlu etmeyi de biliyorsun ama burada bir konu var, bunu çözelim dediğinizde adam daha dikkatli dinleyecek. Yani yumuşak başlayın diyaloğa. Bu çok önemli. Buyurun efendim.
Seyirci çok güzel bir şey söyledi. Bu telefonları dinlerken hiç benim başıma bunun geleceğini bilmiyordum dedi.
Bilemezsin. Hayat işte bu. Hayat. Hayat. Büyük konuşmamak lazım.
Yine de hiçbir şeyden ümidi kesmemek lazım. Her şey bir anda son bulur, son bulduğu yerde de can bulur. Alo.
Aynen.
Evet, buyurun.
Hoş geldiniz. Buyurun, siz buyurun. Canlı yayındayız.
Ha, biz mi aradık? Ha, tamam buyurun.
Merhabalar, iyi günler. Benim ismim Esra Elmira, 19 yaşındayım.
Merhaba.
Hı.
Aa,
İlişkilerimde hep temel sebeplerim Adil Yıldırım'ı da bu arada çok severek izliyorum. YouTube'da izlemediğim hiçbir videosu kalmadı.
canım papatya.
Evet.
Canımsın. 19 yaşında bak. Çok genç.
İlişkilerimde problem yaşamamın sebebi ben hep
Hı.
Ses kesildi.
ilişkilerime mantık yönünde bakan birisiyim. Tutkuluyum. Hani tutkularımdan asla vazgeçmem. Koç burcunun özelliğini taşıyorum ama aceleci ve sabırsız değilim.
Hı hı. Bravo. Tamam.
Sorunlarımın temel sebebi ben bedenimi cinsel obje olarak görmüyorum.
Bravo.
Bedenimi cinsel obje olarak görmediğim için, bedenime, kendime, kişiliğime değer verdiğim için de hep erkeklere ret vermem ve veto vermem gerektiği yerde tepkimi koyan birisiyim.
Bravo.
Fakat ilişkilerimde her defasında bu konu yüzünden sıkıntı yaşıyorum.
Bravo. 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 Bravo.
Yani hep ayrılıklar yaşıyorum.
Tarzı var kızım bak. Hı hı.
Kendimden de uzaklaştırıyorum. Mesela bir problem olduğu zaman ve aramızda müthiş bir tartışma
Hı hı. Hı.
yapıyorum. Sen bence bir süre yalnız kal. Biz problemimizi çözemeyeceğiz. Sağlıklı iletişim kuramıyoruz.
Tamam.
Ama erkekler bunu ara vermek olarak anlıyor.
Bravo.
Ayrılmak olarak anlıyor. Hemen bir sırtlan moduna geçiyor.
Hı. Hı hı.
Başka kadınlarla ilgilenmeye başlıyor.
Tamam.
Ben de bunu kendi kişiliğime yakıştırmıyorum.
Bravo.
Geçmiş olsun, kendine iyi bak diyorum. Bu sebepten ötürü evlilik birisi oluyorum.
İşte bu ya.
Çocuk birisi oluyorum.
Tam bir tarzı var.
Sizce benim iletişimimde bir problem mi var? Saygı duyuyorum, işi olsun, rutini olsun.
Ya var ya.
Ama benim de ilgili ihtiyacım var, özleme ihtiyacım var. Mesela şunu belirtiyorum, diyorum ki hayatım gün içerisinde sana özlem duyuyorum. Birazcık duyabilir miyim diyorum. Fakat gelen tepki, ben 3 işte çalışıyorum.
Vizyoner ve misyoner bir adam tercih ediyorum kendi mesleğimden dolayı, karakterime, kişiliğime saygı duyduğum için.
Bravo.
Ama karşımdaki tepki her daim rutin ve öfkeli bir tepki. Ve ben de bunda sağlıklı bir iletişim bulamadığım için yarıda kesiyorum. Ona birazcık mola veriyorum, süre veriyorum.
Tamam. Güzel.
Harikasın sen.
Ne güzel. Sen zaten yöntemi bulmuşsun.
Sen harikasın. Müthişsin.
Teşekkür ederiz. Doğru yolda mıyım değil miyim diyor.
Bak bir şey söyleyeceğim. Burada bir kere öncelikle teşekkür ediyorum ve çok mutlu oldum. Neden biliyor musun? YouTube'daki bütün videolarını izliyorum ve taktikleri uyguluyorum dedi. 19 yaşında bak hiç tanışmadığım bir kadının hayatına bu kadar etki etmiş olmak benim için bir gurur. Ve kendisini o kadar güzel bir Türkçeyle ifade ediyor ki helal olsun sana, bravo. Tebrik ederim. Bir insanın bile hayatını değiştirmek benim için çok şükür yani. Şimdi burada şöyle bir şey var. Senin karşına henüz düzgün bir adam çıkmamış olabilir. 19 yaşındasın. <laughs> 19 yaşındasın yani. Anlatabiliyor muyum? Ne acelem var? İşte gençlerde bunu eleştiriyorum. Aceleci olmayın. Hayat, ben açık bir şekilde söyleyeyim, 35'ten sonra gerçekten artık başlıyor. Ondan öncesi antrenman. Ben size bunu söyleyeyim.
35'ten sonra mı?
35'ten sonra tam olarak hayata sarılabilirsiniz. Ondan öncesi antrenman.
Hayatım, kadının bir doğurganlık dönemi var.
Bak ben sana bir şey söyleyeceğim. Ben doğurganlıkla ilgili söylemiyorum Nur Viral.
35'ten sonra mı evlensinler?
Dur. Bir dakika. Şu an künefedeyim. Dur bir dakika. Şu an künefedeyim tam olarak. Dur. Şimdi burada deneyim olayı çok önemli. Siz 19 yaşında görüyorsunuz ki o yaştaki erkeklerden ciddiyet bekleme. O yaştaki erkek nedir biliyor musun? Ergen. O yaştaki erkek özellikle yaşıtlarınla bence hani flört ediyorsun. Oo, 19 yaşında beni görseydin yani aman ha. Sürekli etraftadır dikkatimiz. Sürekli orada burada şurada falan. İtalya çok çekti benden o yaşlarda yani. Gerçekten iyi ki sınır dışı etmediler, öyle söyleyeyim.
Ay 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 ay.
Bakın bak ciddi konuşuyorum.
<laughs>
Ciddi söylüyorum. Ama 19 yaşında ciddi bir ilişki beklemeyin. Yavaş yavaş olacak bu. En önemli şey şu. Standartlarını koymaya devam et. Her zaman için de ki benim tarzım bu. Yeter ki sert olma. Bak yeter ki sert olma. Şunu diyeceksin. Ben böyle şeyler gelemiyorum ya. Özür dilerim. Galiba biz birbirimizle iyi anlaşamayacağız. Bu üslubu koruduğun sürece sana doğru adam denk gelir. Yaptığın hiçbir yanlışlık yok. Buyurun efendim.
Ne yaptın da çok çektiler mesela?
Hiç girmeyeyim.
Niye burada? Bir dakika ama.
<laughs> Hiç girmeyeyim oraya.
Hayır, bu program öyle program değil.
Program.
Seyirci anlatıyorsa sunucu da anlatıyor, konuk da anlatacak.
Evet. Sayın Yönetmenim Hüseyin Bey, kapatabiliyor muyuz programı?
Öyle onlar anlatacak. Hayır hayır, hiç kapanmıyor vallahi.
Kapatalım, güle güle.
Sabaha kadar devam ederiz. Ne yaptın da mesela çok çektiler?
Ya tabii şöyle bir şey var. Yani 19'dan özel...
Kendini yakışıklı buluyor musun?
Hayır, sempatik buluyorum. Ben kendimi sempatik bulurum.
Hı.
Daha başka, yakışıklı başka bir şey, göreceli bir şeydir. Ama 19 ile 26 arası benim bir karanlık dönemim var. 19 ile 26 yaş arası ve birçok erkeğin de vardır o. Bak birçok erkeğin de vardır.
Hı.
Yani nerede uyandığını bile bilmezsin. Bak açık söylüyorum. Ama sen kaşındın. Böyle bir şey sordun. Nerede? Dersin ki ben neredeyim? Böyle bir dönem.
Ben nerede uyandın diye sormadım ki sana.
Ama sen sordun da cevaplarını söyleyeyim. Orada karanlık bir dönem var gerçekten. Ama erkeğin bir dağılma süreci vardır. Bir dağılır şöyle bir sonra toparlanması çok önemli.
Bak kadın, ah yurdumun kadını hiç dağılmıyor.
Toparlanması lazım.
Hep dimdik doğuyor.
Aa.
Dimdik kuralları var değil mi? Ona göre her şey yani kadın yaparsa çok ayıp.
Erkek gidiyor, dolanıyor, yapıyor, geliyor, dolaşıyor falan.
Maalesef, maalesef. Erkek olmak da zor. Gerçekten öyle.
Ha?
Gerçekten zor bir süreç yaşadık biz de ya.
Kadın olmak zor. Vallahi zor. Ama iyi ki de kadın olarak dünyaya gelmişiz vallahi, değil mi?
Değil mi? Ben de iki erkek olarak dünyaya gelmişim. Bence kadın olmak zor gerçekten çünkü düşünce yapınız çok komplike, çok karmaşık. Yani erkek çok basit düşünür. Bizim hayatımız kolay, çok basit. Giyersin ceket çıkarsın. Kadının evden çıkması 3 saat.
Ay bir dakika ya, niye fikrimiz komplike, karmaşık?
Giyinmesi, şusu busu. Hayır, kadın olmak daha zor diyorum.
Hayatım, biz varız ki hayatınızı kolaylaştırıyoruz.
Zor bir şey. Bütün anlamı bu. Bütün anlamı bu.
Detaylarda biz o yapılması gerekenleri detaylarda buluyoruz.
Kadınsız hayatın bir anlamı yok ki zaten. Aynı şeyi söylüyorum. Erkek olmak daha kolay diyorum. Yaşamak daha kolay.
İdeal erkek. Eğer karınla gerçekten aranı iyi tutmak istiyorsan he de geç gözden çıkma.
Ya, bu kadar.
Her şey he de.
Aynen. Tamam canım, tamam canım.
Kadınlar ne yapsınlar peki? Erkeklerle ilişkilerini daha sağlam temellere oturtmak için.
Güzel üslupla hayır desin. Güzel üslupla hayır desin. Hayatım öyle yapmayalım da şöyle yapalım. Bak. Canım belki sen de haklısın ama ben şöyle düşündüm. Bak hep buradan golü atarsınız. Bak bu çok önemli. Canım o renk olur ama bunu yapalım ya. Bak daha güzel. Ben öyle düşündüm ama tabii sen bilirsin. Bak böyle yapalım ama sen bilirsin dediğinde senin dediğini yapar. Erkek öyledir. Yani ona hafiften böyle hafiften bir patron olduğunu hissettir. Göstermelik yani. Gösterme. O öyle düşünsün. Öyle düşün. Kandırın ya bu kadar.
Senden şöyle ilk görüşte aşkın tarifini alacağım, tamam mı?
Aramızda konuşuyoruz burada.
İlk görüşte aşk.
Kandırın. Buyurun.
Gençler var şu anda ekran başında.
İlk görüşte aşk. Bu konu çok önemli.
Çok.
Gireyim mi bu konuya bak?
Ama evet.
Reklamlardan sonra mı?
Önce bir ilk görüşte aşkı Adil'den dinleyelim. İlk görüşte aşk nasıl oluyor?
Dinleyelim. Sene 2003.
Kendi aşkını mı anlatıyorsun?
Anlatabilir miyim?
Anlat.
Yaşanmış bir olay anlatayım. 2003 Kuşadası'ndayım. Tatildeyim yazın Ağustos ayı. Bir Fransız gördüm, kumral, küt saçlı. Zaafım. Zaafım orada tatile gelmiş. Günler boyu takip ettim. Konuşamıyorum. Ben atak biriyimdir ama konuşamıyorum. İlk görüşte aşık olan erkek bir donuklaşır. Bakıyorum belki bir cümle sarf edebiliriz diye havuzun orada oradayım. Sürekli yanındayım, oradayım, buradayım. Bir gün bana bakıp ne dedi biliyor musun? Bir şeyim var, ne bakıyorsun dedi ya. Ne bakıyorsun dedi yani. İlk görüşte aşk o kadar risklidir ki karşılık bulamadığınız zaman bir anda sönüverir. Çoğunlukla bu platoniğe dönüşür, saplantıya dönüşür ama ilk görüşte aşk vardır. Erkekte de vardır, kadında da vardır.
Sene bilmem kaç. <laughs> Şimdi ben anlatıyorum. Aslan gibi yağız bir Türk delikanlısı gördüm. <laughs> Bu ne ya, Fransız görmek burada bu kadar Türk kızları varken.
Ne bileyim öyle denk geldi. Milletini seçemiyorsun ki onu, ne bileyim ben.
Şimdi Instagram'a çok güzel fotoğraflar gelmiş. Görebiliyor musunuz böyle? Bizi yorumlayın Nur abla diye. Aa çok güzel fikir dedim.
Çok güzel, çok güzel.
Bak ne olur bana fotoğraflarınızı gönderin böyle. Bütün çiftler yani 50 yıllık da olabilirsiniz, 20 yıllık da olabilirsiniz, 2 günlük de olabilirsiniz.
Harika. Bekliyoruz.
Gönderin fotoğraflarınızı. Emine verelim.
Yorumlayalım. Yorumlayalım.
0549 813 34 33 telefon numaramı veriyorum. Bak bu kadar şey bir sunucuyum. <laughs> Telefon numaramı veriyorum. <laughs> Gönderin buraya.
Süper.
WhatsApp'tan bakacağım hepinizinkine. Geldi mi?
Yorumlarız.
Heh. Bak burada. Sadece WhatsApp fotoğraflarınızı gönderin. Tamam mı? Adil haftaya programda tek tek yorumlayacak.
Hepsini yorumlayalım.
Tamam mı?
Hepsini.
Bizden bugünlük bu kadar. Herkes şimdi bir ilk aşkını düşünsün bakalım.